Hepinize merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün de bir değişiklik yapıp açılışı denizden, sahilden yapayım istedim. Uzun zaman oldu sizi böyle sahile getirmeyeli. En son denize gittiğimizde çekmeyi unutmuştum hatırlarsanız. Bugün de böyle açılış yapayım dedim işte. Bayağı da Kızılot sahilindeyiz. Kalabalıklık var. Bakın burası böyleyse İncekum daha da artık iğne atsan yere düşmüyordur. Tam böyle güneş batımı saatindeyiz. Saat kaç bakayım bir saat 7'ye geliyor. Bugün Barış izinliydi. Dünkü videonun devamı bu da. <laughs> Her zamanki gibi hala Barış izinli yani. Evde balkonu yıkadım, salonu yıkadım. Ondan sonra tostumuzu yedik. Şöyle bir sahile çıktık kocişimle beraber. Gelirken de frutti aldık. Bir de çekirdekle su aldık. Böyle birazcık hava alalım, laflayalım istedik. Böyle yani canlarım. Evet canlarım, şöyle birazcık denize ayaklarımı sokuyorum. Böyle yürüyorum. Barış'a dedim sen beni bekle. Ben şöyle bir yürüyeyim, birazcık video çekeyim dedim. Güneş falan gitti. Oh mis gibi. Uçsuz bucaksız. Canlarım. Barışcağızım orada oturuyor. Ben de biraz yürüyeceğim. Su var ya ıpılık ıpılık. Hiç soğuk falan değil. Sıcak. Bildiğin sıcak. Evet, eve dönme vakti geldi. Saat 8 oldu. Valla biraz kumda yürüdüm ya. Şimdi buraya gelirken de yoruldum. O yüzden nefes nefese kaldım. Neyse, açılışı sahilde yapmış olduk. Artık devamı nerede olur bilmiyorum. Herkes sokaklarda vallahi. Sahil öyle dolu. Oturanlar desen burada var. Bayağı kalabalık. Evler sıcak. Millet de buralara geliyor işte. İkinci günden merhaba canlarım. Ay öksürecektim. <laughs> Yeni uyandım daha saat 8.30'da uyandım. Kendime gelmeye çalışıyorum ama hala kendime gelemedim. Bugün pazartesi, dedim ki pazartesiden itibaren artık hayatıma yeni bir düzen getireceğim. İşte çok geç kalkmayacağım. Ondan sonra işte diyete başlayacağım. Yok spor yapacağım falan filan diye bir bunları kuraraktan uyudum. Ve uyandım. Uyanmakta sıkıntı yok. Sonra Detox Mix diye bir hani karışım var ya şişede herkesin paylaştığı. Ondan almıştım. Bir tatlı kaşığı suyuma koydum. Onu içmeye çalışıyorum ama sabah sabah suyu hiç sevmiyorum.
Hayatımı sorguluyorum şu an. Neden kalktım? Yatıyordum ne güzel mis gibi. Ne sporu, ne diyeti. <laughs> Öyle düşünüyorum şu an. Hiç iyi değilim. Burada çok zor içiyorum. Üf, ne yapacağım ben ya? Biraz daha uyusam ne olur yani, değil mi? Bir şey olmaz bence. Uyusam bakayım. Uyuyabilirim her an. Yok yok, geri uyumadım. <laughs> Neyse dedim kahve içeyim, birazcık kendime gelirim. Şu Hermana kahvesinden bir tatlı kaşığı koydum şimdi. Buradan içeceğim. Zaten içtiğim detoks suyunu da göstereyim de size. Hangisini olduğunu anlayın. Şöyle canlarım. Şu yeni çıktı ya herkesin paylaştığı. Almayacaktım. Lan her gün çıkıyor karşıma. Her gün çıkıyor. Bir baktım en son ikincisi 1 TL. Miş. Ben de şansımı bir deneyeyim bakalım dedim. İçinde yeşil elma sirkesi, kayısı, limon, bal, biberiye var. Detoks için. Aldım işte bir tatlı kaşığı kullandım şimdi. Geri dolaba koyayım. Yani bilmiyorum iyi mi kötü mü. Ha, kullananlar var. Yorumlara falan çok baktım. Hem kahvenin hem detoksun yorumları çok çok iyi. Yani gayet güzel yorumlar. Aynı şekilde TikTok'ta da böyle hani günlük vlog tarzı video çekenler var ya, orada da. Ona da baktım. Onda da içenler var. Ya bu sıra ben hani kilo almaktan ziyade böyle şiştim artık. Öyle hissediyorum. Rahatsız hissediyorum. Bakın yüzüme bile nasıl. Aman. Öf. <laughs> Evet, siz de bana biraz motive verin canlarım. Birazcık da siz beni motive edin ya. Motiveye ihtiyacım var. Evet canlarım, kahvemi de içtim bir güzel ve artık şu uzun zamandır kullanmadığım 2 litrelik <laughs> mataramı bir dolduralım değil mi? Bugün güzelce başlayalım. Öncelikle şunu bir güzelce yıkayayım. Bir de hani çalışırken canlarım bayağı bildiğim bol bol su içiyordum ben. Valla. Ama evde olduğum müddetçe çok su içemiyorum maalesef. Canım istemiyor su içmek.
Yani ilk bir bardak, iki bardak falan su içmeye başladım. Gerçekten çok az su içmeye başladım. Hadi 1 litre olsun. Hani gün içerisinde komple 1 litre olsun. Yani su içemiyorum. Evdeyken su içemiyorum maalesef. Yani bu matarada, bu şeyde beni su içmeye teşvik edecek. İyi olacak diye düşünüyorum. Şöyle saplarını falan yıkadım. Heh. Evet. Bir saat dolmasını bekleyeceğim şimdi. Vallahi koydum oraya dolsun. Başında bekleyemeyeceğim. Ve ne yapacağız biliyor musunuz? Spor. Spor yapacağız. Uyumadım. Spor yapacağım. Ama bugün ilk gün olduğu için öyle çok zorlamayacağım ya. Ay saçın başın <laughs> haline bak. Saçlarıma da bir krem süreceğim ya. Ya da ya işte Hindistan cevizi yağı ya da bir zeytinyağı süreyim de bir kendine gelsin. Bugün güzel bir gün olsun. Ay nasıl şiş gözlerimin altı. Erken kalktım ya. <laughs> Canlarım, motive edin beni, unutmayın. Su dolsun içelim. Evet, tam anlamıyla doldurdum da hangisi aşağı geliyordu ya? Bura mı böyle miydi ya? Dur bakayım bir. Heh. Doğru. Evet. Şimdi seni şu sapı koptu ya. Onu takmam lazım da neyse. Şimdi bunu buzdolabına koyalım. Ama nereye sığacak bu? Yan yatırmak zorunda. Ha, şuraya koyalım. Evet. Suyumuzu da koyduk. Şimdi spor. Spora gidiyorum ben. <laughs> Şunu yapacağım. <coughs> Ay dur. Bunu yapacağım. 14 dakikalık. Ama kendimi iyi hissedersem bir ya 15 dakika diyelim. Bir 15 dakika daha yaparım eğer kendimi iyi hissedersem. 30 dakikaya tamamlarız bugün. Hani ilk günden kendimi de böyle zorlamak istemiyorum. Başlayalım bakalım. Canlarım, bir terledim bir terledim. Hemen duşa girdim. Sadece saçımı yıkamadım. Ay. Bayağı terledim ama devamını getirmedim. O 15 dakikalık yetti. Çünkü ilk günden beni bu bile zorladı yani. Bayağı bir hamlamışım evde. Vallahi canlarım. Oy çok şükür ama kendimi iyi hissediyorum. Saat şu an tam olarak 10 ve ben 10'da kalkmışım. Detoks suyumu içmişim, kahvemi içmişim, sporumu yapmışım, duşumu almışım. Çok güzel değil mi? Saat 8.30'da uyandım. Hala aç değilim bu arada. Gram açlık yok ama birazdan bir kahvaltı hazırlığına başlarız sizle. Evet canlarım, şimdi de kahvaltı zamanı. Yarım domates, bir cimicik bir peynir, zeytin ve bir adet de salatalık doğruyorum.
Ve yumurtamı alayım. 2 adet de yumurta haşladım. Bismillahirrahmanirrahim. Bayağıdır yumurta da yemiyordum. Bu şey de iyi gelecek bana. Çünkü yumurtadan bir yazın yumurta yenmiyor ya. Ne bileyim, benim midem bulanıyor. Sizin de öyle mi bilmiyorum ama biraz daha pişse iyiymiş yumurta. Çok sulu kalmış galiba. Elim yandı. Elim yandı. Kız bu ne sıcak. Anam bu ne sıcak. Ay. Ay. Sanki sular da soğuk ya. Hop. Sular da sıcak. <laughs> Artık böyle buz gibi değil, sular da değil. Yumurtamı soyuyorum. Bakın çok şey olmuş. Ilık olmuş. Birazcık daha bekletebilirim. Halbuki çok durdu sandım. Dakika tam tutmadıydım. Annemle konuşuyordum. Konuşurken koydum. Kaç dakika olduğunu vallahi kafadan gitti. Sonra kaynayınca da herhalde dedim pişti bu. Kapatayım hemen. Neyse bir şey olmaz. Zaten ben böyle de severim. Yani çok ılık olmadığı sürece böyle de severim. Hop, akmadan şurada kaldı. Heh. Tamam. Tabii ki yumurtada en çok sevdiğim şey, hemen söylüyorum ve gösteriyorum sizlere, nane. Neden? Nane kokusunu gideriyor. Ellerimi bir kurulayım. Yani yumurtanın kokusunu bastırdığını düşünüyorum nanenin. Birazcık da tatlı biber. Evet, tuzsa azıcık tuz ekebiliriz. Benim az anlayışım. Tamam. İçecek vallahi şu an canım bir şey içmek istemedi ya. Çay yapsam da şekersiz içemiyorum zaten çayı. Bir de ekmek çavdarlı, kara buğdaylı bir ekmek, şeker ilavesiz diyor. Dün Migros'tan almıştık. Bundan da şöyle bir dilim, hani yumurta yiyeceğim ya midem bulanmasın diye. Tamam canlar, kahvaltımız hazır.
En son beraber kahvaltı hazırlamışız. Bugün de 3. gün oluyor ama ben burada veda edeceğim. Çok saçma bir vlog olmuş olabilir. Çok parça parça kesmişim, editlerken fark ettim. Çok da kısa olmuş yani, 11 dakika 12 dakika falan olmuş. Neyse dedim, bu videoyu böyle sallayayım gitsin artık, yapacak bir şey yok. Ama bu diyet işi beni çok zorluyor canlar ya. Üf. Kendimi kısıtlayınca çok kötü hissediyorum. Daha fazla bir şeyler yiyesim geliyor ya. Size de öyle oluyor mu bilmiyorum. Hani onu kısıtlıyorum ya artık kendime. Çok fazla, daha fazla, daha fazla şeyler canım istiyor, yemek istiyorum. Böyle psikolojim bozuluyor vallahi. Kısıtlamasam daha iyi ya galiba. Bilmiyorum ya, bu iş bana göre değil, yapamayacağım. Aslında kilom iyi yani. Boyum uzun benim, 1.70. Kilom da tam 70 kusur. Ama belli değil. Sadece göbek var. Göbek gitmesi lazım. Öyle. Neyse. Bakalım, bilmiyorum. Beni biliyorsunuz. <laughs> Belki devam ettiremeyebilirim. Bana bir şey demeyin yani. Neyse canlarım, kapatıyorum. Görüşürüz bir sonraki videoda inşallah. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.